Hepinize merhaba arkadaşlar. Ben Murat, kanalıma hoş geldiniz. Bugün Eşme Deniz A V M'deyiz. Eşme'nin incisi, Eşme'nin nazar boncuğu Deniz A V M. Bugünkü videomuzun konusu ise ben arkadaşın gözlerini kapatacağım. Gözler kapalı challenge videosu olacak tekrardan. Dokunduğu ilk üç ürün ona hediyem olacak. Hazır mısın dostum? Kendini, tan kendini tanıtır mısın ilk önce? İsmin?
İsmim Efe.
Efe. Benim de Murat, tanıştığıma memnun oldum. O zaman bu göz bandını gözüne takabilir misin dostum? Herhangi bir şekilde bir şey görebiliyor musun?
Hayır abi.
Tamamdır. Gel o zaman yavaştan başlayalım. Gel o zaman yanıma. İlk önce bir tur atalım.
Efe yavaş.
Eşme'nin vazgeçilmezi Deniz A V M. Herkesi bekleriz.
Ben var mı önümde bir şey?
He? Herhangi bir şekilde bir şey yok kardeşim. Gel. Dokunduğu üç, ilk üç ürün. Gel o zaman yavaştan. Gel. Gel kardeşim.
Abi sen bana yolu gösteriver, ben gidiyorum.
Ben seni tutuyorum, merak etme sen. Tamamdır. Gel o zaman. Efe gel bakalım. Ne, hangisine dokunmak istersen gel şöyle.
Dokunmuyor abi.
Yavaştan gel. Gel, hangisine dokunmak istersen. Tamamdır. Bir tanesi arkadaşlar gördüğünüz gibi Saklıköy. Gel bakalım hangisine dokunmak istersen başka. Dokun, dokun rastgele bir tanesine. Bir tane çizi. Getir kardeşim. Başka hangisine dokunmak istersin? Bir tane de campare. Şöyle alıyoruz. Efe, göz bandını çıkarabilirsin. Aldığın ürünler bunlar. Ben şöyle alayım. Kardeşim, aldığın ürünler bunlar. Buyur.
Nasıl hissediyorsun? Heyecan var mıydı?
Heyecan çoktu aslında.
Çoktu.
Biraz daha yürürken heyecanım yani biraz bol olduğundan. Öyle.
Söylemek istediğin başka bir şey var mı?
Yok.
Tamamdır.
Herkese teşekkür ederim bu iş.
Ben teşekkür ederim. O, o zaman şimdi parasını ödeyelim.
İstediğiniz için.
Arkadaşlar şimdi parasını ödeyeceğiz.
beş yetmiş beş.
beş yetmiş beş. Tamamdır. Buyur. Ve söylemek istediğin başka bir şey var mı? Tamamdır. Teşekkür ederiz. Hepinize merhaba arkadaşlar. Ben Murat. Kanalıma hoş geldiniz. Tekrardan karşınızdayım arkadaşlar. Arkadaşlar bugün cumartesi olduğu için pek fazla kimse bulamadım. Arkadaşlar rica ettim. O da ricamı kabul etti. Merhaba dostum.
Merhaba abi.
İsmin?
Bediran.
Bediran. Ben de Murat. Tanıştığıma memnun oldum.
Ben de.
Videonun konusunu anladın kardeşim.
Anladım abi.
Gözlerini kapatacağım. DOKUNDUĞUN İlk üçünü sana hediyem olacak.
Tamam.
O zaman şöyle gözlerini göz bandı takabilir misin?
Ekran abi.
Şu yağlar kimin?
Tamam abi.
Herhangi bir şekilde bir şey görebiliyor musun?
Hayır.
O zaman gel bakalım kardeşim. Bir dakika pardon, geçebilir miyiz?
Ne tarafta?
Ya biz bir tur atalım seninle.
Böyle.
Şey bekleyin de. Hadi bir.
Düşme sakın, tamam mı? Dikkatli ol.
Biz geliyorum değil mi? Bir yere çarpıyorum.
He?
Bir yere çarpıyorum değil mi?
Yok yok gel. Şöyle markete dolaşalım. Bir dakika ben şöyle gel gel kardeşim. Kaç yaşındasın dostum?
on beş.
on beş.
Aynen.
Heyecan var mı?
Var biraz.
Birazdan heyecanın geçer. Buradan hangisine dokunmak istersen bir dakika. Bir dakika. Dostum bir tanesine dokun oradan.
Nerede bu mu?
Bir tanesi bu.
Ne?
Şeker.
Ne?
Bir tanesi bu. Aynı yerde mi kalacaksın yoksa yer değişelim mi?
Yok kalalım ya.
Tamamdır.
Ne? Ne?
Aynen, aynen, aynı
Bir tane de bu. Tamamdır.
Açayım mı?
Açabilirsin dostum gözlerini.
Tamam.
Al. Bir dakika şöyle sen şöyle. Aldıklarım bunlardı.
Aynen.
Bir tane bitterli. Karamıyor.
Aynen.
Bir tane bu. Bir tane de bu. Ne hissediyorsun?
Böyle hiç.
Tamamdır. Maskeni düzelt istersen.
Çıkarttım ben onu. Ana çıkmış.
Evet, videoyu beğenip takip ve abone olabilirsiniz gençler. Zil butonunu açabilirsiniz.
Te- videoyu beğenerek, kanalıma abone olarak ve böyle videoların devamı için bildirimleri açarak bana destek olabilirsiniz. Şimdi ben aldığım ürünlerin parasını ödeyeceğim. Eşmenin nazar boncuğu Deniz A V M.
Ya. beş yetmiş beş tatlı.
Bir saniye ablacığım. Şöyle parayı uzatayım anne. Abla bir şey söylemek ister misin?
Sağ ol, teşekkür ederim. Ben sana teşekkür ederim.
Rica ederim. Ben yine video olduğunda yine buraya gelirim ben.
Tamam, senin adres neydi, biz de alalım.
Tamamdır. Tamamdır. Teşekkür ederiz.
Şey, YouTube adresi.
Murti T V.
Murti, okey.
Evet.
Tamam.
Teşekkür ederim.
Rica ederim.
Arkadaşlar videomuz buraya kadardı. Sağlıcakla kalın, evde kalın.